Çocuklarda şöyle bir durum var. Sürekli çocuğa bir sabah, öğle, akşam yemeği değil de sürekli çocuklara bir şeyler yedirilme ihtiyacı var. Sürekli çocuk yediriliyor. Ama kişilere baktığınızda normal sağlıklı bireyler 3 ana öğün yiyor. Öğleden sonra ve akşam yemekten sonra bir öğün yiyor. Yani 5 toplam 5 öğün ama ara öğünler az. Ebeveynler zannediyorlar ki sürekli yemek yedirdiklerinde çocuklar için iyi olacak. Midenin bir boşalma süresi var. O boşalma süresini beklemeden çocuğa yemek verildiğinde bir sonraki öğünde çocuk zaten acıkmamış oluyor. Acıkmadığı için de verdiğiniz miktar çok az miktar oluyor. Dolayısıyla çocuğun ne bir yemek düzeni, ne bir uyku düzeni, ne bir beslenme alışkanlığı, hiçbir şeyi oturtturamıyorsunuz. Ve bir yetişkinin yediği kadar bir miktarda yemek yemesi bekleniyor çocuklarda. Oysa midenin hacmi çok az ve o midenin hacmini fazla doldurduğunuzda da bu sefer yedirdiğiniz gıdaların bir miktarını geri çıkartıyor çocuk veya hepsini. Bir kusma 6 beslenmeye götürüyor. 6 beslenme götürdüğünüzde siz 6 beslenmede onu tamamlayabiliyorsunuz ve ciddi bir elektrolit kaybı oluyor. O yüzden çocuklara en sıkıntımız olan birincisi küçük yaşlardan itibaren şeker verilmesi, ikincisi gereğinden fazla yiyecek verilmesi, sunulması, saat başlarında aralıklarında çocuklara sürekli yiyecek verilmesi. En çok yanlışı burada görüyorum. Sürekli yemek yedirilen çocuk bir süre sonra mide hacmi genişlediği için sürekli kendisi yemeye başlıyor ve bir süre sonra da çok erken yaşlarda da beslenme ve diyet uzmanlarıyla tanışıp zayıflama diyetine giriyor. Bu sefer de çocuğa çok yiyorsun deniliyor. Yiyecek ödül olarak verildiği için de çocuk hep ödül almak istiyor ve şekerli ve yağlı gıdaları yiyor. Çocuk şişman oluyor. Ondan sonra da yediklerini kontrol altına almaya çalışıyoruz. Hep beraber aile ve ekip olarak çocuğun normal kilosuna getirmeye çalışıyoruz. Bu da tabii ki hiç istemediğimiz bir durum bizim için de.